Evet arkadaşlar, bugün birlikte efsane bir roleplay efsane yine karşınızdayız. Bugün birlikte efsane bir Minecraft'ta üzere. Aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bize destek olursanız çok, çok sevinirim. Arkadaşlar kırk dokuz abone olduk. İnşallah bir elli abone, bize artık bir yüz abone olalım ya lütfen. yüz aboneye doğru yaklaştık. Yaklaştık. Lütfen. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Aynen.
Çok enerjik olamasam da kusura bakmayın. Diğer videomuz bayağı izlendi. Allah razı olsun, yine çok seviyorsunuz bizi inşallah.
Aynen.
Geçmiş yeni yılda üzere kutlu olsun arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. iki bin altının iki
iki bin yirmi altının yeni videosu artık bizim kanalımızda tabii ki de. iki bin yirmi beş artık hoşça kal diyoruz.
Aynen.
Bir şey demiyoruz.
Ben aynen.
Abim var yine, hoş geldin abicim.
Hoş bulduk kardeş. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar olmazsa olmamız abimizdir. Allah razı olsun, o da bizim yardımımıza ediyor bize yani.
Her türlü arkadaşlar, her türlü.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Lan abi be, ne yapıyorsun be?
İyi be, sen ne yapıyorsun başka?
<coughs> İyi be.
Ben de iyiyim valla.
Ne yapam ya işte. Vallahi Yüce Usta belasından da kurtulduk artık. Ömrüm boyu. Abi kim geldi lan yine?
<laughs>
Cadı ne istiyorsun yine ya? Cadı yine ne istiyorsun ya?
Ben artık kö- ben köyü terk ediyorum artık.
Niye lan?
Sizin şeyiniz, ben artık terk ediyorum. Artık gidiyorum buralardan.
Oğlum cadı tamam, iyi kötü kavga falan ediyorduk da. Böyle, böyle bir şey niye oğlum? Seni seviyorduk yani biz. Değil mi abi?
Yani artık gitmek gerekiyor ya. Ali, sana da kötü şeyler yaşattım. Kusura bakma. Sana da kötü şeyler yaşattım Yunus.
Cadı ya gitme ya.
Ben ama çok özleyeceğim burayı. Vallahi ciddi söyleyeyim, burayı çok özleyeceğim.
Oğlum niye gidiyorsun ya? Niye niye?
Gitmem gerekiyor artık. Artık farklı bir farklı bir benim bir dostum daha var. O oraya gidiyorum.
Ne ne bir daha söyle.
Abi benim farklı bir yerde daha dostum var, onun yanına doğru gidiyorum.
Gelmeyeceğim mi hiç?
Gelmeyeceğim artık. Ama arası ziyaretinize gelirim ya. Yani sizin
Oğlum cadı ya. Oğlum seni iyi kötü seni kavga mavga ediyorduk da yani seni seviyorduk ya. Vallahi üzüldüm ya.
yapacak bir şey yok. Ben artık gitmem lazım. Artık terk etmek zorundayım. Kendinize iyi bakın. Olur mu? Ali, sen de kendine iyi bak.
Oğlum ya ben ne diyeceğim, bir şey diyemiyorum ki artık.
Görüşürüz.
Kusura bakma. Kusura bakma ya.
Biz oğlum gene seninle uğraşıyorduk. Kimle uğraşacağız şimdi? Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Üzül abi yapacağım ne yapalım.
Ben de
Cadı cadı özür dilerim artık yani bir hak hak hakkını helal olsun. Hakkım helal olsun.
helal olsun.
Sen de helal et de.
Helal olsun.
Yani ne yapalım? Ölümlü dünya. Ölmek de var, dönmek de var artık. Bilmiyorum.
Neyse o zaman ben yavaş yavaştan gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki zaman görüşürüz. Gene ziyaretinize gelirim. Sık sık geleceğim ama sıkıntı etmeyin.
İnşallah cadı. Diyeyim kanka.
Ama evim evimde duracak. Evim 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 siz kullanırsınız isterseniz.
Tamam tamam sorun yok ya. Evin durabilir, başkan var.
O evi güzeltmem, kulemi yaparsın.
Bence ne diyeyim artık yani bir şey di- diyecek de bir şey yok ki. Yani ne diyeyim, görüşürük diyeyim, başka ne diyeyim.
Görüşürüz o zaman. Ben gidiyorum hadi.
Görüşürük.
Lan abi ya. Şaka gibi abi. Bu niye şimdi gidiyor ya?
Ne bileyim ben.
Abi bunda bir başta bir işlik var ha. Bunda başka bir işlik var da. Ne var bilmiyorum. Bir havuzda yüzeyim şöyle ya. Oh. Abi gelmiyor mu yüz yüzek, hadi gel.
Tamam tamam.
Gel yüzek ya şöyle.
Tamam.
Şöyle bir yüzek ya.
Geliyorum.
Hoppa. Şöyle şöyle bir. Bir daha atlayacağım. Olmadı ya. Balıklama atlayayım şöyle. Hop hop. Şöyle yüzelim bakalım.
Yüzelim gel. Gitmesini çok üzüldüm ya.
Ya bunda başka bir işlik var ama neyse bilmiyorum. Neyse hadi uyuyalım ya.
Hadi gel. Demek başka bir yere mi gidecek? Ne yapacak?
Bilmiyorum lan ben nereye gidiyorum. Hadi görüşürüz, iyi geceler.
Ne geceler?
İyi akşamlar. Of of. Vay be. Abi üzüldüm ya. Neyse yarın olsa sabah hayır. Ha, sabah oldu ya. Biraz yüzümü yıkayayım şöyle, elimi yüzümü yıkayayım bakalım. Şöyle. Dur. Şöyle elim yüzümü şöyle bir yıkayayım. Şöyle şöyle of tamam yıkayayım da şöyle. Oh. Lan Yunus! Lan Ali! Çıkın dışarı. Lan ne oluyor lan? Oğlum yine ne oluyor ya? Hadi burada bir bölüyorum. Şu yukarıdan bildirim gelirse onlara af edin. Yani kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Geliyor yani. Neyse.
Ne oldu lan?
Kayıt. Devam ki. Ne oluyor oğlum ya? Allah Allah, sabah sabah kim bağırıyor lan?
Lan Karaböcü ne oldu?
Kim bağırıyor lan sabah sabah? Bağırıyor lan. Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Hadi.
Efendim dostum.
Dostum.
Cadı var ya cadı.
Ha.
Cadıyı kaçırmışlar. Ha?
Nasıl? Nasıl ne?
Nasıl kaçırmış? Kim kaçırmış lan? Kim? Yerini söyle lan. Yerini söyle. Abi ya, abi arabaya hazır gidiyorsun. Abi durun lan, durun. Durun. Gel buraya. Hadi. Bak lan Ali kara büyücü bak adam valla. Ne yapacaksın lan sen? Bacaksız. Oğlum kim kaçırdı kim? Bilmiyorum ki. Abi biz de
Dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun dostum ya?
Aa, dalga mı geçiyorsun cadı lan? Oğlum bilmiyorsan niye bize apar topar heyecanlattırıyorsun? Ne bileyim lan. Şaka şaka. Benim kuzenim. Yani benim benim kardeşim kaçırmış. Onun ismi de Kara Büyücü Bela. Belki Ali hatırlar. Eskilerden.
Bir şey olabilir mi? Beyazlı bir tane katil vardı. Adı neydi? Saygı mıydı?
Yok yok o değil ya. O da bizim arkadaşımız ama neyse. Size konum atacağım. Siz gidin.
Tamam.
Gel abi gel abi hemen şununla gidelim. Oğlum ya oğlum cadıyı da var ya bak.
Oğlum. Oğlum tuzağa düşürmüş olmasın abi bizi. Tuzağa düşürmezse.
Kim ya? Yok abi kara büyücü nasıl düşürsün? Allah aşkına hemen gidelim şuradan.
Hmm.
Konum atar şimdi bize. Anam anam şuradan lan lan lan. Hemen gidelim. Hemen. Bir gidelim ya abi. Nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya? Üf, nerede kaldık abi biz? Oğlum nerede bu? Oğlum yanlış gitmiyoruz değil mi? Güneş nerede güneş? Tamam yanlış gidiyoruz.
Güneş bu tarafta.
İn in. Bu kara büyücü konum attığı şeye tüküreyim ya. Nasıl konum atayım
Ya ben kara büyücünün neyse. Oğlum kara büyücüden çok şüpheleniyorum.
ya? Heh. Orada bir, ileride bir şey var lan. Lan bu da gereksiz bir şey.
Oh.
Bu da gereksiz bir yapısıdır ya. Belki zaten kaç tane gereksiz yapı gördük abi.
Belki
Bu ne ya?
Ah. Dur. Gel.
Gel abi dur önden ben gideyim. Bunlara bakalım önce gel. Gel önce bunlara bakalım öyle gidelim.
Bunlar ne lan? Tuzak kurmuş bunlara.
Lan! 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 Lan cadı mı?
Cadı.
Cadı! Ne yapıyorsun?
Abi beni kaçırdılar. Nasıl? Kim kaçırdı seni cadı?
Şunları kır lan şunları kır.
Abi.
Dağıt şunları.
N T yüz üç yüz kaçırdı. Ne? Beyazlı şey kaçırdı.
Abi eskilerden.
Eskiden. Oğlum o bizim başımıza da belalı la. Biz en iyisi buradan kaçmamız lazım cadı.
Hemen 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 hemen.
Cadı kaçalım mı? Cadı. At bunları at.
Kaç abi kaç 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 abi kaç kaç kaç. Oğlum arabayı binmeden gidiyorsun. Lan arabayı da unuttuk.
Cadı gel.
Abi sen kasaya atla kasaya atla. Ya, arka koltuğa bin. Bin bin bin.
Lan oğlum binsene.
Bindim bindim. Bindim gidelim abi hemen hemen. Neyse hemen gidelim artık. Abi da atladı şurada ya. Neyse o gider artık evine. Biz devam edelim.
Tamam.
Oh be canım köyüm be.
Tamam.
Sonunda canım köyüme yine geldik ha.
Geldik aynen. Lan çatıda birisi var.
Ya hayal görüyorsun herhalde sen de ha. Çok iyi. Sen de hayal görmeye başladın. Lan. Abi bu Entity üç yüz üç değil mi lan?
Ha, kendisi tam kendisi.
Abi arkana bak.
Konuşamıyor ama. Merhaba.
Chatten yazıyor abi.
Lan merhaba yazıyor. Merhaba. Selam. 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 Oğlum chatten yazıyorsa.
Ya konuşmayı bilmiyor herhalde. Kara büyücü nerede?
Ne yapacağım onu? Ana bunu ne yapacak dur.
Cadı nerede yazıyor.
Cadı nerede? Oğlum başımız bela aldık yine gene. Cadı nerede?
Eski dostum Aliye'de.
Ana! Dostum. Dur evet.
Gidiyor lan. Gitti abi.
Nereye? Gittim lan. Anam gitti lan.
Minareye çıkıyor. Minareyi yıktı ya. Ay abi ne olacak?
Ne, nasıl biliyor la bu? Konuşuyor da gene biliyor.
Abi hani belki Köycraft'lardan belki o zamanlardan mı tanıyor? O zaman da Herobrine devri vardı. Neyse neyse susalım da Herobrine Herobrine gelir vallahi ya aşağı kaç. Gidelim hadi.
Gel evimde oturalım gel.
Neyse abicim neyse neyse ya.
E ne yapayım ben? Biz dostumuz ya, eski dostum falan ya abi.
Allah ben de bilmiyorum ya. Ali! Lan ne oluyor lan? Allah Allah kim bağırıyor yine Allah'ım yarabbim çık ya.
Caminin oradan birisi bağırıyor abi, bir gidelim bakalım. Ali! Lan oğlum bağırmayın lan artık, bağırmayın dedik.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyor lan? Kim bağırıyor? <gasps>
Lan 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 kara büyücü belanı versin. Nereye attın aşağı attın ya?
Dostum niye aşağı atlıyorsun ya? Kelezlik var mı?
Ali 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 büyük bir dert başımızda Ali.
Ha. Efendim.
Entity üç yüz üç geldi kardeşim.
Geldi geldi. Bir de benim dostummuş ha. Eski dostum.
Valla hatırlamıyorum ne zamanlar geçirdik Köycraft'ta. Vay be. O günleri özledim değil mi? Küçüktük o zamanlar tabii. Şimdi daha büyüdük. Sen yoktun o zamanlar. Kas. Hadi. Entity üç yüz üçü imha etmemiz lazım.
Hani
Onu yakalamamız lazım.
yakalayacağız dostum.
Seni seviyordur. Sen git ona. Beni takip et hemen.
Tamam.
Nereye gidiyor ya şimdi? Nereye gidiyor abi? Sen mi gidiyorsun?
Hmm. Şöyle git.
Ben de geleyim mi ya?
Gel gel.
Dur gidelim vallahi bari. Ne yapalım ben de merak ettim ya. Oğlum ya ben ne yapacağım ya? Ne yapıyor, çek yanına be. Senin özel güçlerim var nasıl diyeyim. Heh, gel abi gel. Kara büyücü çek bizi. Çek bizi kara büyücü. Abim de onunla gidiyor herhalde abi. Abi. Hatta bir çekti. Ah, ne yapacağız kara büyücü burada?
Dur. Heh. Ah. Ne oldu?
Hadi buraya sokmamız lazım. Entity üç yüz üçü. Ben gidiyorum. Nereye gitti la bu şimdi ya? Yine bu nereye gitti? Lan!
<gasps> Oğlum dibime de bakıyor bu.
Git sok abi, soksana abi. İçeri gir, içeri gir yaz.
İçeri gir.
İçeri yaz. Anlamıyor ki. Hı?
Gir.
Ne yapıyor abi? Kendi kendine soktu lan içeri.
Girdik abi, anladı. <laughs>
Kodlarımızı yazalım şöyle, ben laboratuvar beyin yani sen sen gibi gel abi gel yap bakalım. İşte işler boş işleri müdürüsün ama. Lan bilgisayarı niye kırdın? Manyak. Kodda gir abi. İmmiye aç şunu.
Tamam tamam. Hı. Yazalım. Tık tık. T.
Boş işleri müdürü.
Yazılım yüklenir şimdi.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gidecek.
Oğlum başımıza gene bela aldık ya.
Ya biz ne abi bizim belamız kurtulmuyor ki baştan. Bela gene gene yine bizi buluyor ya.
La bizi tanıyor bu bizim bu eski dostum ha. Nasıl tanıyor bilmiyorum bu.
Abi insan eski dostuna böyle bir şey mi yapar? Allah aşkına ya. Ama bu da Entity üç yüz üç de salak gibi girdi anasını diyeyim. Neyse.
Aynen.
Yarın ola hayır ola bakalım. Gidelim de. Sabah olsun.
Hadi gidelim.
Gidelim abi gel hadi. Lan, lan bu kim lan? Kara bücü. Yakaladınız mı?
Yakaladık.
Yemin etti mi lan Ali?
Yazılımı yükledim.
Tamam adamsın. Hadi, hadi görüşürük.
Yenilik olmuyor diye. Tamam.
Gidiyor. Neyse. Hadi biz de gidelim. Vay be.
Belki konuşma olabilir ha. Yakaladığımız şey.
Ya sanmıyorum abi. Bu kara bücüde bir işlik var ama. Hadi hayırlısı diyeyim, ne diyeyim. Hadi iyi geceler.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar. Of of. Oğlum her bela bize artık şu köyü terk etsem mi ne yapsam, ben de mi terk etsem ya. Valla bu, bu, buraları bırakıp gitmek de istemiyorum ama. Bilmiyorum ya artık ne yapacağım bilmiyorum. Piş. Oh anam sabah oldu yine ya.
Ne oldu ya?
Oh be. Vallahi bayağı uzun zaman bayağı şunu bir elimi şöyle bir yıkayayım. Oh.
Oh, sabahın tadını çıkaralım.
Oğlum dur şunu duvar vurdum kafamı. Oğlum şuradan ben bir ineyim aş dışarı bir çıkayım bakalım. Biraz hava alayım ya.
Ah. Lan cadı geliyor.
Şuradan bir çıkayım da. Ha yazı geliyor lan.
Cadı geliyor dostum. Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oluyor lan?
Ne oldu cadı? Niye gülüyorsun?
Yakalamışsınız entity.
Yakaladık. Yakaladık onu.
Bana vereceksiniz. Nasıl sana vereceğiz cadı?
Sana nasıl vereceğiz cadı onu?
<coughs> Basbaya. Kara büyücü var ya, kara büyücü. Kara büyücü öldürür lan bizi.
Hmm.
Manyak cadı ya.
<laughs> Ne öldürürse de ne yapacak? Öldürür mü sizi?
Şaka.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Tamam şaka yapıyor abi cadı ya. Ne oldu lan?
Onu yakaladık, ona ona yazılım beynini kontrol ediyoruz yani. Beyin kontrolü bizde onun.
Kim yaptı lan?
Ben yakaladım, içeri soktum.
Helal olsun lan sana var ya, tebrikler ha. Sana şöyle bir uyutma iksiri veriyorum al. Lan açsana. İkinizi birden döverim. Hadi abi. Manyak ya. Ya da bunu sana atsam ne olur ya?
Oğlum cadı.
Ben şöyle bir alayım abi, sana atayım canım. Anne ne oluyor lan derim ben. Al al. Anne ne oluyor? Anne ne oluyor lan derim ben. Kafayı yedim zaten.
Bunu şey atayım o zaman. E, enti yakaladığımız şeyi atayım.
Hadi ya, hadi beyler, hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Ben gidiyorum abi, hadi görüşürük ya. Tamam tamam şuradan bir çıkayım. Hemen gideyim, vallahi billahi yoruldum ya. Dursun ben de ya, ne yapayım şuradan bir. Biraz Fortnite falan oynayayım ya. Bir şeyler oynayayım. Evet arkadaşlar, burada da bir bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Vallahi billahi efsane bir bölüm çıktı arkadaşlar. Vallahi inşallah bayağı beğenmişsinizdir. Bu tarzdan gelmesi için aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı, bize bildirim zilini açarsanız, tüm ayarlarsanız bütün videolarımda haberdar olabilirsiniz. Hani şu an sağda solda iki tane video çıktı. Bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izlemeyenler o videoyu da izleyebilir. Abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutluyum. Like atıp unutmayın. Abim geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil kardeşim, her zaman.
Görüşmek üzere. Bay bay.